Sahtekar diyorum ben onlara.
Dilencilerin vallahi her günü maşallah.
Vallahi acizlik diyorum.
Az para çıkan dilenci de hiç görmedim.
Onun bunun hırsızlığını yapıyorlar. Ne yapıyorlar başka?
İyi niyetimizi suistimal ediyorlar.
Bir sömürüdür bu.
Son zamanlarda Çorum'da dilenci sayısı bir hayli artmakta. Vatandaşlar ekonomiden bu kadar muzdaripken dilencilerin üzerinden çıkan yüklü miktardaki para hakkında ne düşünüyorlar?
Bu konu hakkında çok muzdaribiz. Özellikle Suriyeli, Iraklıların, e, genç çocukların, ben birkaç sefer denk geldim. Kolluk kuvvetlerine şikayette bulundum. on beş yaşında, on altı yaşında çocuklar özellikle bayanların önünü keserek taciz niteliğinde e, sadaka niyetiyle <laughs> yani para toplamaya çalışıyorlar. Bundan çok rahatsızım. Hatta elimden bir kaza çıkacak diye de korkuyorum. Bir şey yaptığın zaman adam yerine koyuyorlar. Dünkü yakalanan teyzenin cebinden dokuz yüz lira çıkmış. <laughs> Allah bereket versin, ben o kadar kazanamadım dün.
Ekonomiden herkes yakınırken yakın zamanda yakalanan bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben esnafım, yeri geliyor iki üç gün esnafı olarak e, biz e, siftah etmeden kapattığımız günler oluyor ama dilencilerin vallahi her günü maşallah. Ben kendi şahsıma vermiyorum. Kimsenin de vermesini de tavsiye ve talep etmiyorum.
Vallahi acizlik diyorum, ne diyeyim. Bizim memleketimizde acizlik. Başka bir şey diyecek bir şeyim yok.
Herkes ekonomiden yakınırken e, yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Bizim fakirlerimize bakmıyor. Caminin içi dururken dışında namaz kılıyor. O da bir ayrı mesele.
Çevre illerden Çorum'a gelerek dilenenlerin sayısı bir hayli arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani dilenci zaten çok, dışarıdan mı geldi, buradan mı geldi var? Bilmiyoruz ki, bir sürü dilenci var sokaklarda, kahvelerde, ondan sonra cami kapılarında hep dilenci. Dün geçen gün birini, bayanın birini yakalamışlar herhalde, bir sürü para çıkmış üzerinden.
Ben de bunu söyleyecektim. Ee, herkes ekonomiden yakınırken son zamanlarda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi para çok mu herhalde, millet veriyor devamlı. Ekonomik sıkıntı var diyor ama hiç bakıyorsun ortalıkta hiç öyle bir sıkıntıya benzer bir durum yok. Herkes keyfi yerinde.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Ne düşüneyim? Sahtekar diyorum ben onlara. Yani sağda milletin e, ne diyeyim, duygu sömürüsü yaparak vicdanlarını oynayıp sahtekarlık yapıyorlar. Gerçekten ihtiyacı olan bir insan kimseden bir şey isteyemez. Düşündüğünüz zaman, yani mantıken düşündüğünüz zaman öyle.
Evet. Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
on beş gün çalışıyor mu paraya? Öyle düşünün. Onlar şey vermiyor, vergi vermiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Oturdukları yerden milletin duygusunu sömürerek kazanan para. Ben iş yerinde çalışarak kazanamıyorum o parayı. Onlar milletin duygusunu oynuyor işte. Yani öyle düşünün.
Vallahi ne düşünüyoruz? Herhalde garibanlıktan, <laughs> yoksulluktan. Arttı mı arttı.
Şekilleri de arttı, ırkları da arttı, dinleri de arttı. Arttı, katılıyorum.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi dilencilerden yıllardır zaten çok para çıkıyor. Ben az para çıkan dilenci de hiç görmedim. Siz gördüyseniz, duyduysanız söyleyin, ben görmedim. Bu da ne? Bizim saf temiz duygularımızı çok rahatça sömürebiliyorlar.
Çevre illerden Çorum'a gelerek dilenenlerin sayısı artmaya başladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu konunun muhatabı belediye tabii ki. Önlem alması gereken Zabıta İl Müdürlüğü. Gerekli önlemlerin alınmadığını düşünüyorum. Ki sadece dışarıdan gelenleri de hesaba katmayalım. Burada yaklaşık otuz yıldır, yirmi yıldır dilencilik yapan insanlar mevcut. Yani belediye bu konunun muhatabı, acil önlem alması gerektiğini düşünüyorum.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ciddi bir para. Tabii bizim vatandaşımızın da biraz merhamet duygularıyla alakalı bir durum bu. Yani bu bir yönden insanımız yönünden sevindirici ama maalesef bu da dilenciliğe teşvik ediyor bir yönden de. Yani insanımızın da biraz bilinçli olması gerekiyor. Yani para vermemesi gerekiyor işin açığını konuşmak gerekiyorsa.
Çevre illerden Çorum'a gelerek dilenenlerin sayısı bir hayli arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, güzel bir şey değil aslında. Hiç hoş değil yani. Görüntü olarak da zaten o bir türlü olarak da hani insan sonuçta hani insan üzülüyor yani görünce yolda hani dilencileri ister istemez. Ya böyle bir şeyin yaşılmasını istiyorum, istemiyorum yani. Hem çoluğumuza, çocuğumuza, işte herkese örnek bir şeyler yapılsın yani böyle şeyler yaşılsın. Yani bunu istemiyorum.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E tabii ki herkesten e, para alarak biriktiriyor işte o kadar çıkıyor. Ben yine de üzücü, ya yanlış bir şey düşünüyorum. Yanlış yani bu durum. Hani o duruma gelmesinler. O görüntüden dolayı bir de hani insan yani sonuçta.
Düşüneyim, onları buradan sü- sürüp çıkartacaksın. Onun bunun hırsızlığını yapıyorlar. Ne yapıyorlar başka?
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarı para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nerede, burada mı?
Burada.
O zaman emniyete soracağım onu. <laughs> Değil mi? Benimle pek iş olmaz. Emniyet birlikleri bilir onu.
Vallahi bir şey değil tabii ki onlar. Dilencilik meslek haline geldi memlekette maalesef.
Bunun çözülmesi lazım.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanlarda bir dilencinin üzerinden bin lira yakın e, civarında bir para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok para yani insanların vermemesi lazım diye düşünüyorum ben dilencilere.
Evet, bu gözle görülür bir artış var. Biz de burada esnafız, biz de farkındayız. Ben özellikle yanında küçük çocuk olanlara asla e, yardımcı olmuyorum. Yanındakileri de olmamalarını rica ediyorum. Çünkü onu kullanıyorlar. E, iyi niyetimizi suistimal ediyorlar. E, belediyenin bu konuda biraz daha hassas olması gerekiyor. Bizim iyi niyetimizi, bizim hem dini inançlarımızı hem kültürel e, inançlarımızı kullanıyorlar. Dolayısıyla buna müsaade edilmemesi gereken ortamlar lazım. E, muzdaribiz, evet.
Herkes ekonomiden şikayet ederken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, iyi para kazanıyorlar. <laughs> ee, tabii ki maalesef bu daha da fazla olabilir. Büyük şehirlerde daha da fazla olduğunu duyuyoruz. Dediğim gibi yani bizim iyi niyetimizi suistimal ediyorlar. Bunu kullandırmamamız gerekiyor. Ee, ihtiyacı olanı arayıp bulup vermemiz gerekiyor. Onların bize gelmesi ne e, göz yummamamız gerekiyor. Bu kadar diyeceklerim.
Yani şöyle, e, gerçekten bu konu çok istismar edilmeye başlandı. Çevreme baktığımda genelde küçük çocukları ayağı çıplak şekilde bu soğukta çok istismar ediyorlar. Dayanamıyoruz ve e, veriyoruz. Hatta gidip çorap alıyoruz, giysi alıyoruz. Sonra iki adım öteye bir gidiyoruz. Çocuğu soyuyor. Yani bu e, muhtaçlıktan değil, artık e, istismar boyutuna geldi ve Çorum'da şu anda çarşının her yerine bakın. Belediye de artık baş edemiyor bunlarla. E, niye hususi Çorum? Gerçi öbür illerde de durum aynı mı bilemem ama e, Çorum'da e, ciddi boyutlara ulaştı.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanlarda bir dilencinin üzerinden bin lira yakın e, civarında bir para çıktı. Ne, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, yani ben kendi adıma bile ben e, dayanamadım mesela. O küçük, zaten çocuk gördüğümüz zaman toplumca dayanamayız. E, cebimde işte elli yüz ne varsa e, verdim. Belli bir süre gittim bir yere, sonra geldim. Şöyle aralamış, içine baktım, bir tomar para var, bozuk para var. Ya işte çıkar. Şimdi ben gibi e, elli yüz kişi e, verdi mi doğrultur. İşin gerçeği bu.
Son zamanlarda çevre illerden Çorum'a gelerek dilenenlerin sayısı bir hayli arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi dilenciliğe bir çözüm bulunması gerekiyor bence. Ee, insanların duygularını sömürüyorlar. Hakikaten ihtiyacı olanlara bu sefer yardım etmemeye başlıyoruz. Devlet veya belediye, valilik ne yapar bilmiyorum.
Herkes ekonomiden yakınırken e, yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunun birçok örnekleri var. Zaten bunu rastladık. Ee, hakikaten mağdur olduklarından değil, bu işi meslek haline getirdiklerinden yapıyorlar.
Vallahi bilmiyorum ki ya ne düşünebilirim. Bir şey diyemiyorum, bir yorum yapamam ya o konuda.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda yakalanan bir dilencinin üzerinden bin lira yakın civarında bir para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok abes yani. Olmaması gereken şey. Olmaması gereken şey.
Onlar da kendi şey çapında bir ekmek parası kazanıyorlar. Yani şey görmemek lazım.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fark eden bir şey yok ki. Zenginlere bak bin lira çıkar, daha fazla çıkarıyor. Fakirlere bak bu kadar çıkarıyor. Değişen bir şey yok. Onlar da haklı, onlar da haklı.
Ee, bunu düzenlemeleri lazım. Valiliğin ve belediyenin düzenlemeleri lazım. Bu halkın bir sorunu değil, bu devletin bir sorunu.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir sömürüdür bu. Yani halkımızın inançlarını sömürüdür bu. Zaten bu devletimizde de en çok yapılan şeylerden bir tanesi budur. Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Valilikten ve e, belediyeden sokak köpeklerin toplatılmasını istiyorum. Çünkü bir kuduz vakası yaşandı. Burada da olabilir. Ben çocuklarım adına üzülürüm yani öyle bir şey olursa insanlık adına. Ben de bir hayvan severim ama bunların normal yerlerde tutulması daha güzel olur diye düşünüyorum.
Dilencilik iyi bir şey değil. İnsanın çalışması daha önemli bence. Biz de dışarıdan geldik. Ben Trabzon'dan geldim ama yani çalışmak için geldik.
Herkes ekonomiden bu kadar e, şikayetçiyken e, yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi dilencilik insanların e, duygusal sömürülerini, e, duygusal sömürü yapıp da insanları soymaları hiç güzel bir, hoş bir duygu değil. Tabii ki ihtiyaçlı olan insanlara yardımcı olmamız gerekiyor. Ama gerçek ihtiyaç sahiplerini onların yüzünden biz bilemiyoruz.
Pek denk gelmedi, bilmiyorum. Çünkü ben fazla şehir içinde uzak gezdiğim için pek görmüyorum.
O zaman şunu sorayım. Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğrudur, olabilir. Çünkü insanlar böyle e, vicdanen rahat. E, Allah rızası dediği zaman herkes çıkarıp veriyor cebindeki ekmek parasını.
Olur, ihtiyaçlıdır, dileniyordur yani. Şimdi ne diyeyim, o da bir meslek edindiler yani. Hayır, bu yanlış söyleyecek, siyasi söyleyecek bu. Siyasi olarak konuşmayalım. Gerçekten bunu meslek edinmişlerdir onlar. Bu işi yapıyorlar. Bunları durduramazsın yani. Bir sigara tiryakisi nasıl tiryakisi içiyorsa bırakamıyor. Ölürsün diyor doktor, yine içiyor. O alışmış o, varlıklı.
Yani dairesi var, parası var, çıkıyor dilenciler, daireleri çıkıyor mesela. Demek ki bunu meslek edinmiş. Başka şeyi yok yani bunun alternatif.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çıkabilir dedik ya, belki bu stoku var, stok etmiştir, vardır yani. Dilenci der ki verenlerde de suç olabilir, vermeyeceksin aslında da. İhtiyaçlı değil yani.
Şimdi şöyle bir durum var. Çevrelerden gelen insanlar yerel ekonomiyi bayağı olumsuz yönde etkiliyor. İnsan hakları boylamında düşünecek olursak e, tabii ki kapımız açık ama bu gelen kişilerin milli ekonomimizi, yani yerel ekonomimizi ve yerel insanlarımızı da etkilememesi, olumsuz yönde etkilememesi gerekiyor. E, bu konuda yetkililerimizden ve büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Yani bir düzenleme olması lazım. Bu şekilde sınırsız bir şekilde gelimler olumlu bulmuyoruz.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarı para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi insanlarımız e, ahilik geleneğinden gelen insanlar. Yani maalesef biz hoşgörü ve insan hakları bağlamında millet olarak çok duyarlı insanlarız. E, bu açıdan insanların e, manevi değerlerini sömürerek herhangi bir emeğe katkısı olmadan, herhangi bir iş üretmeden bu şekilde para kazanma veya para elde etme yoluna giden insanlar var. Tabii ki bunları da onaylamıyoruz. Ama dediğim gibi insanların e, ekonomiye katkısı oranında varlığı olduğunu savunuyorum ben. Ne kadar ekonomi, ne kadar çalışma, o kadar para elde etme gerekti, elde etmeleri gerektiğini savunuyorum. Bu açıdan baktığımızda tabii ki olumsuz bir durum. Yani insanların hiçbir şeye karışmadan sadece insanların manevi değerlerini sömürerek para kazanmaları, para elde etmeleri onaylayacağımız bir durum değil.
Vallahi bizim milletimiz biraz yardımsever olduğu için yani aslında vermemek lazım. Bunlar çok kolay para kazanmanın yolunu bulmuşlar. Herkesten alıyorlar. Maalesef bir de beş altı koldan çalışıyorlar. Onun için cazip geliyor onlara. Vermek istemiyorum ben aslında. Vermek de doğru değil.
Evet. Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru. Ya işte dediğim gibi yani millet iyimser e, veriyor, acıyor veriyor ama bunların durumu aslında acınacak değil. Onlar çok bol para kazanıyorlar ve gizliler. Onun için vermemek lazım bence.
Dilenci artışı genelde tüm illerde mevcut zaten. Bunlar profesyonel dilenciler, normal dilenci değil zaten. Bunlar vatandaşın dini duygularını, acıma duygularını istismar eden sahtekar sürüsüdür yani. Akıllı bir vatandaşın bu tür dilencilere bir kuruş bile para vermeyip bunların buradan defolup gitmelerini sağlaması lazım. Bu kadar basit.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bin liraysa az çıkmış. <laughs> Gayet az çıkmış bana göre yani. Dilencilerin kazancı üç dört bin lira civarında oluyor. Bunlar biraz az dilenmiş herhalde. <laughs> Ya da az insaflı kişilere denk gelmiş. İnsaflı olduğunu düşünen kişilere diyelim. Yani dilenen kişilere değil de Gerçekten ihtiyaç sahiplerini çevreden, aileden, muhtardan, belediyeden araştırsalar bulurlar. Yani dilen kişilere vermesinin bir mantığı yok. Akla mantığa da sığacak bir şey değil. Onlar daha sonra başınıza bela olarak geri geliyor yani.
Birinci suçlu belediye. Takip edecek, dilendirmeyecek. İkinci suçlu biziz. Adamları teşvik ediyoruz vererek. İmamlar akşama her şeyde bağırıyorlar. Vermeyin, ver, vermeyin. Ama maalesef.
Herkes ekonomiden yakınırken yakın zamanda bir dilencinin üzerinden bin lira civarında para çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl değerlendireceğiz? Dilencilerin hepsi zengin. Bizden zengin.
Ya benim dediğime geliyor gene.
Bizden zengin dilenciler. Biz devlet memuruyuz, emekliyiz.
Zenginler yani.
Kaç kuruş alıyoruz? Onlar bizim beş katımızı kazanıyor bizim. Ama suç bizde.